Ne yapıyorsun ki sen burada tek başına?
Ya Demir Bey, gerçekten benim yani kötü bir niyetim yoktu ki.
İyi de kime sordun gelirken? Bana sordun mu?
Ben sadece yardımcı olmak istedim Demir Bey. Yani gerçekten kötü bir niyetle gelmedim. Keşke böyle olmasaydı tabii ya. Benim yüzümden her şey mahvoldu. Yani siz beni kovsanız da haklısınız. Zaten siz beni kovmayın, ben kendim istifa ediyorum artık.
Tamam Gökçe, sus. Ya ben o adama niye yumruk attım biliyor musun?
Çünkü rezil bir herif o.
Evet, ayrıca...
Irz düşmanı.
Evet, ayrıca...
Ahlaksız.
Ayrıca ben senden
Benden?
bir şey isteyeceğim.
Ha. Buyurun Demir Bey.
Bak bir daha sen böyle adamlarla niye buluşuyorsun ki? Bana sormadan yani tek başına... Ya neyse tamam, bir daha sakın böyle bir şey yapma, tamam mı?
Tamam Demir Bey.
Bir saniye. Efendim? Tamam. Tamam, sağ ol. Sağ ol. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Ya bir toplantı var da ona katılacağız. Ya aslında davetli değiliz ama bir arkadaşımdan rica ettim. O da sağ olsun kırmadı.
Peki.
Hadi. Ya bu toplantının konusu şimdi yeni bir iş var da ona gidiyoruz.
Demir Bey, ben yani Duru yine işi bizden çaldı sandım. Giderim konuşurum, ikna ederim, hallederim sandım. Yani başka bir niyetim yoktu zaten, ne olabilirdi ki?
Biliyorum.
O zaman niye yüzüme bakmıyorsunuz hiç? Niye hiç konuşmuyorsunuz benimle?
Yok öyle bir şey Gökçe, saçmalama.
Var işte, nasıl yok?
5 defa söyledim sana. Kendi başına iş yapma. Yapınca bak böyle şeyler başına geliyor. Seni öyle görünce ne kadar korktum biliyor musun?
Yani ben giderim, size yardımcı olabilirim belki dedim. Tek başıma bir şey başarabilirim. Kendime güvendim, kalktım gittim. Ama yani böyle olacağını bilsem gider miydim hiç?
Gökçe bak sen kendine güvenmeye devam et, tamam mı? Ne konuştuk seninle?
Daha sabırlı olacağız, daha sakin olacağız.
Bak gidince araya girme, tamam mı? Her şeyi bana bırak.
Tamam.
Yani ben az da olsa insanları tanıyorum. Yani nereden gireceğimi falan biliyorum.
Olur.
Sen iyi misin?
Ya hayır değilim Demir Bey. Çok korktum, çok üzüldüm. Şimdi bir de siz kızıyorsunuz bana. Tabii ki iyi değilim.
Ya ben sana kızmadım. Kızar mıyım böyle şey yüzünden? Sadece öğrenmen gereken şeyler var.
Biliyorum, bir de sabırlı olmam gereken durumlar var.
Efendim? Evet benim. Anlamadım. Bir dakika, bir dakika. İyi mi şimdi? Nerede? Kendinde mi? Tamam hemen geliyorum.
Ne oldu Demir Bey?
Duru kaza yapmış.
Ne? Nasıl şimdi? Nerede? Önemli bir şey mi?
Hastanedeymiş, ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Bir dakika sen gelmiyorsun. Sen toplantıya giriyorsun.
Nasıl ya? Tek başıma mı gireceğim?
Evet al buna bir göz at sonra gir.
Ay ama nasıl gireceğim 2 dakikada?
Ben sana güveniyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Hadi göreyim seni.
Artık görürsün de açık görüşte mi görürsün, kapalı görüşte mi görürsün, hayatta mı olurum bilemiyorum o kadarını.
Buyurun.
Ben Azize Hanım'a bakmıştım.
Azize Hanım benim, buyurun.
Ben Demir Bey'in, yani Demir Cerrahoğlu'nun adına geldim.
Öyle mi? Memnun oldum.
<laughs> Gökçe.
Buyurun içeri geçelim. Herkes içeride.
Duru Hanım? Ne işiniz var sizin burada?
Anlamadım.
Biraz önce haber geldi, kaza yaptınız, hastanedesiniz diye.
Aa, o ne ya? Nasıl yani?
Ya evet, Demir Bey'e telefon geldi biraz önce. Ya benim hemen çok acil bir görüşme yapmam lazım.
Bakın yalnız benim çok fazla vaktim yok. Bir an önce başlarsanız iyi olur.
Ama ya çok önemli, hemen çok kısa zaten gelir.
Başlayın o zaman. Daha sonra halledersiniz işinizi.
Ha, hemen mi? Peki.
Ya aç şu telefonu Duru aç.
Şimdi nereden başlasam ben? Şeyden başlayayım ben en iyisi. Kıyafet. <laughs> Kıyafet çok önemli. Neden? Çünkü onlar olmadan sokağa çıkamayız, değil mi? Allah'ım ne diyorum ben ya? Ne diyorum? Ayakkabılarımız olmadan da sokağa çıkamayız. Ayakkabılar da çok önemli. Neden önemli? Çünkü dost başa düşman ayağa bakarmış. Ya o yüzden düşmanlarımıza bizim açık vermememiz gerek. Evet. Yani Azize Hanımcığım, siz de bir tekstil firması olarak yola çıkaraktan... <laughs> Topla Gökçe, topla şunu. Yani sonuç olarak yani bizim olayımız, sizin olayınız ayakkabı.
Aman ya kimi kandırıyorum ben? Of! Vallahi öldüm ya şunun yüzünden. 10 saattir konuşamıyorum. Yani hem seksi görüneceğim, uzun görüneceğim, şık olacağım diye yani çektiğim çileye bak, ayakları bıraktım orada ya. Oh be! Üf! Ne diyordum? Yani Azize Hanımcığım ayakkabı diyoruz. Ayakkabı çok önemli yani özellikle stiletto. Bizim için hem şık hem de rahat olmalı. Çıkış noktamız da bu zaten.
Beyefendi bir daha bakar mısınız?
Kodlayabilir misiniz?
Ya nesini kodlayacağım? Duru Cerrahoğlu işte. Gayet anlaşılır.
Tamam beyefendi, kontrol ediyorum.
Tamam.
Beyefendi, kayıtlarda böyle bir isimle giriş yok.
Nasıl yok? Hastaneye hiçbir girişi yok.
Evet, doğrudur.
İyi tamam. Tamam sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
Öldüreceğim seni Duru. Bittin sen Duru.
Ya şimdi ben şık olmak istemiyor muyum? İstiyorum. Yani böyle stilettolarla, topuklu ayakkabılarla sokaklarda böyle şakkıdı şukkudu koşmak istemiyor muyum? Ay çok istiyorum ama olmuyor. Hem zaten benim ayağım buçuklu 37 buçuk. Buçuk da çok önemli. Bunu da kenara not edelim. Yani şimdi bizim bu ağrıyan ayaklara bir çözüm bulmamız lazım. Ayakları acıyan, kanayan, kızaran, yani seksi olmak uğruna binbir acıya katlanan bu kadınların sesi olmalıyız ya. Hem şık hem rahat olmalıyız biz. Ya topuklu giymek herkesin hakkı Azize Hanım. Yani keşke böyle bizim spor ayakkabı rahatlığında stilettolarımız olsa da biz böyle duvar tırmanışına gitsek, efendime söyleyeyim böyle trekkinglere katılsak. Sonra ne bileyim işte plajda, kumsalda onlarla gezsek değil mi ama?
Anladım canım ben ana fikri. Şimdi müsaade edersen Azize Hanım'la biz iş konuşacağız.
Duru Hanım, aslında bence gerek kalmadı. Gökçe Hanım'la devam etmek istiyorum ben.
Anlamadım.
İleride ne olur bilemem ama bana doğru yoldaymışız gibi geldi. Samimiyiz her şeyden önce. Sizin teklifinize baktım biraz. Soğuk buldum. Çok yukarıdan bakmışsınız.
Hiç şaşırmadım.
Size kolay gelsin o zaman Azize Hanım. Çoluk çocukla çalışmaktan vazgeçtiğinizde tekrar ararsınız beni.
Biz hemen takvime baksak mı acaba Azize Hanım?
Ben de aynı şeyi söyleyecektim.
Duru. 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 Ya sen kafayı mı yedin? Hangi ara bu kadar acımasız oldun?
Hiç boşuna ağlanma Demir.
İş senin olsun, kampanya da senin olsun, umurumda değil. Ya hastanedeyim diye beni arattırıyorsun.
Zafere giden yolda her şey mübahtır diye bir laf var. Bilmem duydun mu?
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Haberi aldığımda aklım çıktı.
Hiç de öyle bir halin yok vallahi. Daha çok çorbacıya gittim, ezogelin içtim der gibi bir halin var.
Ne diyorsun sen ya, ne alaka?
Hah, iyi insan da lafın üstüne geldi. Siz şimdi birlikte çorbacıya da gidiyorsunuzdur normal normal.
Gidiyoruz evet, ne var bunda?
Aman ne hoş.
Tam bir çorba kızı zaten belli. İçeride sıradan fikirlerini sıralayıp durdu. Tam bir ev kızı. Nasıl olmuşsa reklamcılık işlerine bulaşmış.
Senin gibi kızları da gördük biz.
Kızın ruhu domez, ruhu.
O seni hiç ilgilendirmez. Ayrıca Gökçe yetenekli bir kız.
Hiç uğraşamayacağım seninle Demir.
Gerizekalı. Gökçe, iş için üzülme tamam mı?
Ya iş için falan üzülmüyorum Demir Bey. Biz aldık işi bir kere.
Ciddi misin?
Ya evet, kafaladım ben Azize Hanım'ı ya. Siz de hiç canınızı sıkmayın yani. Evet alayım anahtarları. Nereye gidiyorsanız götüreyim sizi.